Osmanlı Dağılma Dönemi siyasi olayları. 1804 Sırp isyanı. Sırp isyanının çıkmasında iki temel sebep vardır. Bir, Fransız ihtilalinin yaymış olduğu milliyetçilik akımı. İki, Rusya'nın panslavizm politikası. Milliyetçilik akımında temel mesele şuydu. Her millet kendi devletini kurabilecekti. Panslavizm politikasında ise Rusya'nın bir politikasıydı. Rusya diyordu ki Slavları önce ne yapayım? Osmanlı'dan ayırayım, daha sonra kendime bağlayayım. Buna biz Panslavizm politikası diyorduk. İşte bu sebepten ötürü Sırplar ne yapmıştır? Kara Yorgi öncülüğünde isyan etmişlerdir gençler. Ve bu isyanı Osmanlı bastırmıştır. Bu isyan hangi padişah döneminde ortaya çıkmıştır? 3. Selim döneminde ortaya çıkmıştır gençler. Bakın Sırplar tarihte aşamalı bir şekilde bağımsız olmuşlardır gençler. 1812 Bükreş Antlaşması'yla Sırplar ilk kez ayrıcalık yani imtiyaz elde etmiştir. 1829 Edirne Antlaşması'yla Sırplar ilk kez özellik elde etmiştir. Yani içlerinde serbest, dışlarında Osmanlı'ya bağlı. 1878 Berlin Antlaşması'yla Sırplar bağımsız olmuşlar ve Osmanlı'dan ayrılmışlardır. Osmanlı'da ilk bağımsız olan azınlık hangisi? Yunanlardır. Bakın Osmanlı'da isyan eden ilk azınlık Sırplar ama ilk bağımsız olan azınlık Yunanlardır. Gelelim 1807 Tilsit Antlaşması. Tilsit Antlaşması Fransa ile Rusya arasında imzalanan bir dostluk, bir barış antlaşmasıdır. Amaçları Osmanlı'yı paylaşmaktır. Osmanlı bunu duyunca hemen İngiltere'ye yanaşacak ve 1809 yılında Osmanlı ile İngiltere arasında Kale-i Sultani Antlaşması imzalanacak. Bu antlaşmanın diğer adı Çanakkale Antlaşması'dır. Bu neyi gösteriyor gençler? Hala da denge politikasının uygulandığını gösteriyor. Hani düşmanımın düşmanı benim dostumdur anlayışı. 1808 Senedi İttifak. Senedi İttifak 2. Mahmud döneminde yaşanan bir gelişmedir. 2. Mahmud kendi merkezi otoritesini güçlendirmek için kimlerle sözleşme imzalamıştır? Ayanlarla sözleşme imzalamıştır. Bakın gençler, 2. Mahmud'un amacı, Senedi İttifakı imzalamasındaki amacı merkezi otoriteyi korumaktır. Ama 2. Mahmud bu antlaşmadan sonra aslında merkezi otoritesini sarsıyor. Çünkü kendi yetkilerini kısıyor gençler. Bakın maddelerine bakalım. İstanbul'da isyan çıkarsa Ayanlar Osmanlı'ya destek verecek. Bakın İstanbul'da kim isyan çıkarabilir? Tabii ki de Yeniçeriler. Zaten Sened-i İttifakı aslında kime karşı imzalıyor gençler? Yeniçerilere karşı imzalıyor ha. Zaten adamın amacı, 2. Mahmut'un amacı Yeniçerileri ortadan kaldırmaktır ama zamanı bekliyor. İleride kaldıracak zaten 2. Mahmut. Ama şu an kendi otoritesini koruma peşinde.
Tabi otoritesi koruma derken merkezi otoritesi de aynı zamanda zayıflatıyor gençler. Bakın diyor ki padişah ağır vergi koymayacak. Yani artık padişah kendi kafasına göre iş yapmayacak gençler. Bakın bu maddeler nerede geçiyor? Sened-i İttifak'ta geçiyor. Sened-i İttifak hangi sadrazamın etkisiyle imzalanmıştır? Alemdar Mustafa Paşa veya Rusçuk Mustafa Paşa'nın etkisiyle imzalanmıştır gençler. Peki Sened-i İttifak'ın tarihteki önemi nedir gençler? Bakın Sened-i İttifak'ın tarihteki önemi bir. İlk kez padişahın yetkisi kısıtlanmıştır gençler. Bakın Osmanlı tarihinde bir ilktir bu. Osmanlı padişahı ilk kez kendi yetkisini kısıtlamıştır. Hangi belgeyle? Sened-i İttifak'la. Kime karşı? Ayanlara karşı. Gelelim bir diğer durum. Padişah ilk kez kendi dışında bir gücü tanımıştır. Kendi dışında bir güç hangisidir? Ayanlardır. Osmanlı ayanların hukuki varlığını ilk kez nerede tanımıştır? Sened-i İttifak'la tanıyor gençler. Peki Sened-i İttifak'la padişahın yetkisi kısıtlanmadı mı? Kısıtlandı. O zaman padişahın yetkisi kısıtlanmışsa bu bir demokratik gelişmedir. O zaman Osmanlı'da ilk demokratikleşme adım, demokratikleşme yolunda atılan ilk adım hangisi oluyor? Sened-i İttifak oluyor gençler. Ve bu olay, bu gelişme dünya tarihinde hangi gelişmeye benziyor? İngiltere'de İngiltere Kralı Yursuz John ile soylular arasında imzalanan Magna Carta'ya benziyor gençler. Bakın Sened-i İttifak'ın kesinlikle ve kesinlikle Avrupa'nın etkisiyle, Batı'nın etkisiyle hiçbir bağlantısı yoktur gençler. Tamam mı? Hiçbir bağlantı yok. Bakın Tanzimat Fermanı'nın Avrupa ile bağlantısı var. Islahat Fermanı'nın var. Birinci Meşrutiyeti, ikinci Meşrutiyeti var. Ama Sened-i İttifak Osmanlı'nın kendi içinde yaşadığı bir gelişmedir. Batı etkisi yoktur. Avrupa etkisi yoktur. Batı baskısı, Avrupa baskısı yoktur gençler. Osmanlı'nın kendi içinde yaşadığı bir gelişmedir. Gelelim 1812 Bükreş Antlaşması. Bükreş Antlaşması Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan bir antlaşmadır. Bu antlaşmanın en önemli özelliği şudur. Sırplar ilk kez ayrıcalık yani imtiyaz elde etmiştir gençler. 1815 Viyana Kongresi. Şimdi öncelikle Viyana Kongresi'ne kimler katılmıştır? Bakın İngiltere, Fransa, Rusya, Avusturya ve Prusya. Prusya'nın günümüzdeki adı Almanya'dır. Bakın gençler, katılanlar kimlerdir? İmparatorluklardır. Peki bu imparatorluklara ne oldu? Gençler, imparatorluklar tutuşmaya başladı. Çünkü dünyada bir akım yayılıyor. Milliyetçilik akımı. Bu milliyetçilik akımının önüne geçmesi gerekiyor bu imparatorluklar. Peki niye? Çünkü imparatorlukların içinde milletler var gençler. Bu milletler bağımsız olunca imparatorluklar ne olacak? Yıkılacak. İşte bunlar diyor ki biz milliyetçilikle bozulan sınırları yeniden inşa edelim. Zaten bu anlayıştan ötürü bu döneme restorasyon dönemi deniliyor. Ayrıca diyor ki monarşiyi koruyalım. Yani krallıkları koruyalım, imparatorlukları koruyalım. Bakın Viyana Kongresi'nin amaçları bunlar. Peki ne gibi kararlar alınacak? Demişler ki imparatorluklar ve monarşi korunacak. Zaten biz bu kararlara Maastricht kriterleri diyoruz. Maastricht dediğimiz kişi Avusturya Başbakanıdır gençler. Viyana Kongresi'nde ayrıca Şark sorunu ortaya çıkmıştır. Şark sorunu gündeme gelmiştir. Şark sorunu gündeme getiren Osmanlı'dır. Yani Rusya'dır. Peki hangi konuyla alakalıdır? Osmanlı ile alakalıdır gençler. Bakın Şark sorunu gündeme getiren Rus Çarı 1. Alexander'dır. 1. Alexander. Amacı nedir gençler? Amacı Osmanlı'yı Balkanlardan atmaktır, Anadolu'dan atmaktır ve en son Osmanlı'yı yıkmaktır gençler. Bakın Osmanlı Devleti Viyana Kongresi'ne katılmamıştır. Peki bu Viyana Kongresi veya restorasyon dönemi ne zaman sona erecek? Gençler şimdi bu imparatorlukların amacı neydi? Yıkılmamaktı değil. Hani azınlıklar imparatorlukların sınırları içerisinde ayrılmasın. Peki Osmanlı Devleti'nde Mora isyanı çıkıyor. Yani Yunan isyanı çıkıyor gençler. Yunanlar kalkıp bağımsız olacaklar. Ama bunu Osmanlı'nın iç meselesi olarak görecekler. Diyecekler ki Osmanlı bu senin iç meselendir, biz karışmıyoruz. E kardeşim Osmanlı da bir imparatorluk değil mi? Onun da imparatorluk sınırları içerisinde bulunan bir millet elden gidiyor. O zaman ona da destek olun. Ama mesele Osmanlı olunca destek olmuyorlar gece. Zaten Mora isyanıyla veya Navarin olayıyla restorasyon dönemi sona erecektir gençler. Gelelim 1815 Filiki Eterya Cemiyeti'nin kurulması. Filiki Eterya Cemiyeti demek dostluk derneği demektir. Bu derneğin amacı Bizans'ı yeniden canlandırmaktır gençler. Peki bunu kuran kimdir? Rus General Alexander Ypsilanti'dir. Bu daha sonra Kurtuluş Savaşı sürecinde, yani Mondros Ateşkesi sürecinde hangi derneğe dönüşecek, cemiyete dönüşecek? Etniki Eterya Cemiyeti'ne dönüşecektir gençler.